Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeniden Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars çoğu zamandır gelmiyordu arkadaşlar. Bugün de etrafım bayağı kasmadı arkadaşlar. Dün 8500 kupaydım, bugün 8751 kupayım arkadaşlar. Bayağı kastım. Gerçekten de bayağı kastım arkadaşlar. Bu videoda sizlere şey göstereceğim arkadaşlar. Detaylar göstereceğim arkadaşlar. Detaylar. Şimdi ilk olarak iki detayımıza bakalım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Ben şimdi ekranı büyütmüşümdür. Şimdi ekran büyütsün arkadaşlar. Görüyorsunuz Leon'un şapkasının hemen dilinin üstünde iki çizgi var arkadaşlar. Siyah. Dilin için artık şuradan. Sen önüne oyna. Şimdi tıkladığımızda o iki çizgi kayboluyor gördüğünüz gibi. Bu da bir detaydı. Şimdi ikinci detayımıza geçiyoruz. İkinci detayımıza geçerken Crow'da var arkadaşlar. Crow'un kaşları görüyorsunuz. Başka bir renk, böyle siyahın biraz daha açığı gibi. Tıkladığımızda kaşları tamamen siyah, koyu siyah. Böyle baktığımızda açık siyah. Böyle baktığımızda siyah, koyu siyah. Şimdi bir diğer detayımızda en önemlisi Spike'ın görüyorsunuz arkadaşlar, tam gözünün ortasına geçen çizgi var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi onu? Aklınıza tıkladığımızda o çizgi gördüğünüz gibi kayboluyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kayboluyor. Bu da bir detayımızdı arkadaşlar. Bir dakika. Yok demiş. İkinci detayımız da Sport'ta arkadaşlar. Sport'ta gördüğünüz gibi hemen yüzünde bir tane kırışıklık görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? O kırışıklıktan sadece bir tane var. Böyle tıkladığımızda, böyle başladığımızda iki kenardan katlanmış olarak görüyorsunuz. Bakın orada küçük bir katlanmış var. Böyle yaptığımızda sadece bir tane var. Şimdi diğer bir detaya gelecek olursak arkadaşlar, Piper'ın görüyorsunuz tokası var. Tokası çok büyük gözüküyor. Böyle tıkladığınızda küçük. Böyle büyük, böyle küçük. Anladınız mı? <laughs> Aynen. Fark bulunacak gibi. Bir de arkadaşlar kaşları sarı. Buraya baktığımızda siyah. Gördüğünüz gibi burada siyah, kaşları sarı burada. Şimdi diğer bir detaya geçecek olursak arkadaşlar, detayımız ise arkadaşlar çok önemli bir detay. Bakın Poco'da, Poco'nun böyle baktığınızda dişlerinde çizgiler görecek olursunuz. 1, 2, 3, 4 tane çizgi var. Tıkladığımızda o iki çizgiye dönüşüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer bir detay. Bull'da. Bull'u görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Böyle saçları falan, kulağı tamamen kapatmış saçları. Böyle tıkladığımızda kulakları tamamen açıkta. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Böyle çevirdiğimizde bile kulağı gözükmek zorunda. Arkadaşlar.